Şimdi de sıra dairesel çoğaltmada. Hemen şu doğrusal çoğaltmanın altında. Buradakiler neydi? Doğrusal çoğaltma ile alakalı yaptığımız çizimlerdi. Silmeyeyim, kalsın böyle. Şimdi şuraya geliyorum. İlk önce daire, büyük bir tane daire çiziyorum. Şöyle. Ölçü falan vermiyorum. Önemli değil. Size şu an sadece burada komutu göstermek. Sağ tıkladım. Sonra bir daha geliyorum. Daire komutu aldım. Tam işte şunun şöyle şu eksi nedir o? X ekseninin paralelinde ve 90'ında bir tane daha daire çizdim ve okey. Güzel. Şimdi şunu da merkezini buraya sabitleyeyim de kaymasın sağa sola. Şimdi geliyorum şuradan dairesel çizim çoğaltma. Çoğaltacak olduğum daireyi seçiyorum. Bu daireyi şunun etrafında çevireceğim. Ama çok saçma bir yere gitti. Bak programın şeyine gitti. Çizim sayfamın merkezine gitti. Ben istiyorum ki burada değil. O yüzden çoğaltmak istediğim nokta aslında bunu nokta olarak algıladı. Nokta değil, nokta şurası olacak. Ve şimdi çoğaltacak olduğum daire bu şu dairenin etrafında çoğalacak. Şimdi diyorum ki ben 300 daire sonuçta 360 derecedir. 360 derecenin içerisinde bana eşit aralıklarla, yani bu eşit aralıklarla 4 tane daire çoğalt. Hayır, 4 istemiyorum. 8 tane çoğalt. Bakın hepsi 8 tane ve 360 derecede eşit aralıklarla hepsi gider. Şöyle diyelim ki matematiğiniz çok kötü. 360 bölü 8 dediğimiz zaman hepsinin arası 45 derece, 45 derece gider. Peki eğer yine burada şu vardı. Hatta oraya geleyim sonra. Ölçülendirme yarıçapını ekle dersem, dairenin yarıçapını onaylarsam programı komutu göreceğim. İstemiyorum şimdi, ben onu kaldırayım. Ölçülendirmede açısal boşluk olarak da yine girebiliriz. Ama bunları şu an es geçin. Şunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki ben nerede? Burası değil. Göstermek istediğim bir şey vardı. Komuttan çıkıp tekrar gireceğim. Bir problem oldu sanırım. Tekrar hop gel. Dairesel çoğaltma. Nokta. İlk önce noktayı soruyor bana. Neyin etrafında çoğaltacaksın? Şu dairenin merkezinde. Neyi çoğaltacaksın? Şu daireyi çoğaltacağım. Kaç tane çoğaltacaksın? Dedim ki 8 tane.
Bu 8 tane daireyi 360 derecede değil de gelip de dersiniz ki 180 derecede ben çoğaltmak istiyorum. Ve bunu daireyi ikiye böler ve 180 derece aralıklarla 180 derecede eşit aralıklarla 8 tane daire çoğaltır bana. Dersiniz ki 270 derecede çoğaltayım ben. Aynı şekilde veya 45 derecede ki iç içe girer. Bunu tekrar çekiyorum 360 dereceye. Yani sadece 360 derecelik bir dairenin etrafında değil de 170, işte 280, ne bileyim sıfırdan, sıfır demeyeyim. Evet, sıfırdan aslında 360 derece aralığına kadar çoğaltma işlemi yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde bir önceki doğrusal çoğaltmada gördüğümüz gibi atlanacak öğeleri seçebilirsiniz. Mesela şunu çoğaltmak istemiyorum veya şunu çoğaltmak istemiyorum, bunu devre dışı bırak veya şunu çoğaltmak istemiyorum, bunu çoğaltmak istemiyorum diyebilirsiniz. Aynı noktada tıkladığımız zaman seçtiklerimiz geri gelir. Bunun dışında şurasını bilin. Burasını belki işinize yarar. Buraya gelip dersiniz ki mesela 300 yapayım ben burayı ve onayladığımda ilk seçmiş olduğum daireden 300 mm öteye bir nokta koyar ve bu 300 metrelik noktadan sonra etrafta çoğaltma işlemi yapar. Yani dairenin merkezini kaydırmış oldum. Ne kadar? 300 mm. Çoğaltabilirsiniz, düşürebilirsiniz gibi. 0 dersek bu 0 olmayacaktır. Çünkü neden? Ben çizime şu orijinden başlamadım. Böyle yapalım. Doğrusunu gösterelim. Silelim şunların hepsini. Delete. Tümüne evet. Gir daire komutuna. Hatta bu sefer ölçü vereyim. 100 mm olsun. Bayağı da büyütmüşüz biz bu arada. Yaklaş. Bir de şunu merkez çizgisi yapayım bu daireyi. Daha iyi anlaşılsın. Ve bu sefer diyeceğim ki şurada, hatta bu sefer altı köşe yapalım. Şöyle. Altı köşeyi seçip o şekilde dairesel çoğaltmaya giriyorum. 360 derecede bana 5, 6 tane daire oluştur dedim. Tamam. Şuradaki çizgiye aldanmayın. Bu sadece yardımcı görünüm. Şimdi şunu 0 yapalım.
Hata alacağım. Çünkü şuradan itibaren vermiş bunu. Yani şu merkezden, programın orijin merkezinden altı köşenin, altıgenin daha doğrusu en tepe noktasına olan uzaklığı vermiş. Önemli değil. Bunu şey yapabilirsiniz de. Buradaki dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi şu. Komutu onayladığım zaman, hatta şurada şunu da göstereyim. Bunu artırdığımız zaman dışarıdaki dairenin çapını büyütebiliyorum. Geri çekeyim tekrar. Yine aynı şekilde diğer tarafa da büyütebiliyorum. Çektim tekrar. Şimdi bunu onaylıyorum. Ve ben buradan gelip şunun ölçüsünü değiştirdiğimde bakın diğerlerinde yansıyor. Gördünüz mü? Aynen doğrusal çoğaltmada olduğu gibi. Neden? Çünkü şunların babası bu. Bunların babası bu olduğu için doğal olarak bunlar da bunlara bağlı. Şimdi yine eğer ilişkisini koparmak istiyor iseniz, mesela buradaki altı köşeniz bu şekilde kalsın da şuradaki farklı olsun. Onu nereden yapacağım derseniz ki bakın şu anda oynadı. Neyse sorun değil. Şuraya getir tekrar bırak. Bunun ilişkisini şuradan koparmanız gerekiyor. Yine dediğim gibi bir önceki videoda anlatmıştım. Artık bunlar tek başına bir altı köşedir. Hatta bütün ilişkileri bozulmuştur. Dairesel çoğaltma komutumuz da bu şekilde.